Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Adana Seyhan'dan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Can Ticaret'teyiz ve yanımızda firma sahipleri Seyfettin Bey ve Mehmet Ali Bey var. Merhabalar.
Merhaba.
Evet, hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldin.
Öncelikle Mehmet Ali Bey'den başlamak istiyorum. Bu işin başlangıcı demirbaşı olarak Mehmet Ali Bey, ne zamandan beri sektördesiniz ve neler yapıyor Can Ticaret?
otuz yedi seneden beri bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, işimiz harfiyet, yıkım. Adana'da e, en tehlikeli, en güzel yerlerde biz yıkım yapıyoruz. Artı e, binadan çıkan demir, eski demir olsun. Tekrar onu makineye atıp yeni malzeme yapıyoruz. Artı çıkan ağaçları değerlendiriyoruz. Burada e, dükkanımıza eski yeniye çevirmek. E, otuz yedi seneden beri bu işi yapıyoruz.
otuz yedi yıldır bu hizmeti veriyorsunuz ve vermeye de devam ediyorsunuz.
Bu işi, evet.
Kendi sektörünüzde de lider bir konumdasınız şu anda. Ve bu, bu bayrağı yere düşürmeden her geçen gün yeni projelerle kendinizi bir adım daha yukarı çıkartmayı başaran firmalardan bir tanesisiniz.
Evet.
Ve şu anda oğlunuz Seyfettin Bey de e, bu işe el atmış durumda ve kendisi de sizlerle beraber çalışmakta.
Evet.
Hemen Seyfettin Bey'e dönmek istiyorum. Biraz yıkımdan ve uygulamalardan bahseder misiniz?
Şimdi yıkım işi öncelikle e, yapılması çok riskli olduğundan dolayı bu işi kim olursa olsun ehli olması lazım. Mesela biz daha önce bu işleri balyozla, hiltilerle, kompresörlerle başladığımız için gün geçtikçe teknolojiye, e, teknolojinin gücüyle beraber mini makineler, e, on beş on altı katlı, yirmi katlı binalara kadar komple yukarıdan e, ufak makinelerin yardımını da alarak belli bir seviyeye indirip mesela e, geçen yıktığımız Turgut Özal'da bir bina yıktık, Adana Seyhan e, Turgut Özal'da on üç katlı bir binaydı ve sıfır. Komplesini yıktık, indirdik altı kata kadar. altı kattan sonra kendi büyük makinelerimizle yanaştık, kırdık ve molozunu taşıdık. Aynı zamanda bunlar e, dinamit patlatma olayı oluyor.
Evet.
E, bu gibi şeylere Adana'mız müsait değil. O yüzden ufak makinelerle veya yüksek erişimli makinelerle bu işleri yapıyoruz. E, gün geçtikçe de işimizi ilerletiyoruz. Daha önce e, yani ufak işlerle başladığımızdan dolayı şimdi Allah'a şükür iş makinelerimizle, kendi iş makinelerimiz, kira olayı kesinlikle kiralamıyoruz dışarıdan. Tüm makinelerimizin bize ait olmak kaydıyla tabii tabii kendi bünyemizde yapıyoruz.
Kendi bünyenizde.
Yani mesela şu an Adana Güney Sanayi Fabrikası var. Orada bir çalışmamız var.
Hı hı.
E, sosyal, sosyal esirgemelerin yurtları var. Onları yıkıyoruz.
Hı hı.
Yani yıkım işi E, yıkım denince millet biraz e, şey yapıyor, böyle korkuyor ama yıkım işi çok önemli ve titizlik isteyen bir iş.
Kesinlikle az önce siz de söylediniz, çok riskli bir durum aslında Seyfettin Bey.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, biz tanık olduk, birkaç kere izlettiniz bizlere.
Evet.
Ee, nasıl önlemler alıyorsunuz? Çünkü gerçekten riskli ve e, birçok olumsuz şartlar altında çalışıyorsunuz. Ee, nasıl önlemler alıyorsunuz peki?
Mesela öncelikle yıkacağımız binayı komple bir kontrol ediyoruz. Ne taraftan, neresi müsait diye. Ona göre kafamızda bir e, aynı zamanda inşaat mühendisi de bulunduruyoruz yanımızda. Komple bir kontrolünü yaptıktan sonra o binanın tüm elektriğini, suyunu, e, telekomunu komple dilekçelerini verip kestirdikten sonra e, dış güvenliğini de aldıktan sonra e, yıkımına başlıyoruz. Ha, mesela binanın boyu kısa olduğu zaman normal makinelerimizle yıkıyoruz. Ama bina biraz yüksek oldu mu vinçle makine üstüne katıp e, aynı zamanda çevreye toz olmasın, gürültü patırtı olmasın diye de kendimize ait su tankımızla e, orayı e, vatandaşları rahatsız etmeden yıkıyoruz.
Evet. Peki e, aynı zamanda bu iş için uzman bir kadro gerekiyor. Siz de uzman bir ekiple çalışıyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Şu anda kaç kişilik bir ekiple devam ediyor Can Ticaret?
Yaklaşık e, işin şekline göre değişiyor. Mesela bizim kendi bünyemizde şu an on bir on iki kişiyiz.
Hı hı.
Ama bu e, mesela şu an Güney Sanayi Fabrikası'nda yaklaşık on beş yirmi kişiye yakın bir elemanımız var. Ha gün her gün yirmi elemanı tutma, tutamıyoruz yanımızda. Niye? Ee, şeyden dolayı mesela yıktığımız binanın bitimine doğru oldu mu elemanlarımızı çekiyoruz. Çünkü binada eleman çalıştırmak biraz sıkıntılı. Neden? Zamanla hep makineye döndüğü için işlerin artık e, el emeğe ölüyor. Genellikle makineden dolayı yükleniyoruz. O açıdan yani bazen elliyi buluyor, bazen altmışı buluyor. Ama genelde ortalama on sabitimiz, yaklaşık yirmi, otuz, on beş civarında elemanlarımız değişiyor.
Evet, e, gerçekten yıkım konusunda şu anda Adana'da e, öncülük yapan bir firmasınız. Az önce Mehmet Ali Bey'in söylediği gibi çok tehlikeli ve yüksek binaların yıkımlarını
Evet.
Evet.
gerçekleştiriyorsunuz. Bu da zaten sektördeki öncülüğünüzü e, kanıtlayan bir durum. Aynı zamanda az önce yine Mehmet Ali Bey'in söylediği gibi eskiyi yeniye çevirme.
Geri dönüşüm olarak.
Evet, geri dönüşümden biraz bahseder misiniz bizlere?
Onu da şöyle değerlendiriyoruz. Mesela bir binayı yıkacağımız zaman o binada çıkacak olan e, malzemeleri, kapı, pencere vesaireleri yani e, geriye kazandırmak amaçlı ve kazanmak amaçlı. Bunların kapı penceresini söküyoruz. Söktüğümüz zaman kendi iş yerimizde kendi atölyelerimiz var. Mesela demir kapıları, pimapenleri, e, mutfak dolaplarını, bu gibi şeyleri yani malzemeleri getiriyoruz. Burada güzel tamiratını yapıyoruz. Aynı zamanda biz onları geriye satıyoruz. Mesela adam e, bir yayla evi yapıyor veya bir vatandaş bir iş yapıyor. Geliyor buradan kapıyı pencereyi alıyor, malzemeyi alıyor. Bu şekilde yani o malzemenin de heder, evet, geri dönüşüm.
Geri dönüşümlerini sağlıyorsunuz.
Ve binadan çıkan o hurda demirleri de aynı zamanda pres yapıp e, şeylere gönderiyoruz, fabrikalara gönderiyoruz. Onu da işte şey olarak kazanma amaçlı o işleri de yapıyoruz.
Evet. Peki şu anda bünyenizde sizlere ait kaç tane aracınız ve çalışma araçlarınız var?
Şu an kendimize ait yaklaşık yirmi tane iş makinemiz var, ufaklı büyüklü. Mesela ilk aldığımız makinemiz var. Hyundai lastikliyle başladık biz buna. Ve zamanla kompresörümüz, hiltimiz, su tanklarımız, kamyonlarımız, işte bu gibi şeyler. Yani yıkıma ihtiyacı olan ne hangi makine ise Allah'a şükür onlar elimizde mevcut şu an.
Bünyenizde mevcut. Peki bu hizmet sadece Adana ve çevresinde mi yoksa talep doğrultusunda Türkiye genelinde mi?
Tabii tabii tabii. Türkiye genelinde. Türkiye genelinde çünkü e, işin yakını uzağı olmaz bizim için. İş iştir her zaman için. Yani nerede olursa bugün iki katlı binaya da gidiyoruz şehir dışına. Yani yirmi katlı binaya da gidiyoruz. Yeter ki bizim için iş olsun.
Can Ticaret için binanın büyüklüğü, zorluğu hiç önemli değil.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, her türlü bina, fabrika yıkımında Can Ticaret'i gönül rahatlıkla arayabilirsiniz. Çünkü böyle bir ekipmana sahip uzman ekibiyle beraber kaç katlı olursa olsun gökdelen dahi yıkabilecek konumda şu anda.
Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Evet.
Peki yine Mehmet Ali Bey'e geri dönmek istiyorum. Yeni projeler, yeni hedefler var mı Mehmet Ali Bey?
Şu anda şöyle bir şey var. Biz her yılda yeni yeni araçlar alıyoruz. Kısmet bunda. Bir de aslında az önce anlatmış olduğu benim çocuk Seyfettin Can. Şu anda biz aslında bu işi belgeli bir insanlara vermek lazım. Eskiden beş altı kişiydik. Şimdi eline dükkan açan, ufak bir şey açan ben yıkımcıyım diyor. Bu türlü insanlar zaman zaman çok tehlikeli iş yaptılar. Kimi duvarların altında kaldı, kimi tehlikeli iş yaptılar. Yani biz bunları zaman zaman vicdan azabı çekiyoruz. Bu türlü yıkım işi dediği zaman tecrübeli insanlara verilmesi lazım.
Kesinlikle.
Yani iş bitirme belgesi olacak. Resmi yerlerde nerede iş yapmış? Aracı var mı? Kepçesi var mı? Kendisinin mi? Kendi mi kiralıyor? Adam gidiyor, ihaleye giriyor. Hiçbir tane vasıtası yok. Hiçbir tane belgesi yok.
Bu da çok büyük bir sektör sıkıntısı aslında.
Hiçbir tane iş bitirme belgesi yok.
Evet, evet.
Adam yatıyor üç milyar, dört milyar, beş milyar teminat yatırıyor. Nasıl olsa ben zarar ettim diyor, vazgeçiyor diyor. Çok böyle bu türlü insanları gördük biz. Aslında böyle yerleri belgelerine dayanarak, yani böyle iş bitirme belgesi olsun, artı araclarını kontrol etmek amacıyla bunlar hep bu türlü insana verilmesi lazım.
Kesinlikle.
Bizim istediğimiz bu. Bu böyle iş olursa daha da güzel olur. Mesela biz bina yıkarken etrafındaki can güvenliğini sağlıyoruz. Etrafında gece gündüz bekçi katıyoruz.
Artık efendime söyleyeyim, e, yıkarken su tankımız var. Emniyetini sağlıyoruz. Adam hiçbir vasıtası yok, bir şeysi yok. Bakıyoruz ki filan yerde bir yıkım yapılmış. Adam duvarın altında kalmış.
Evet.
Ya şimdi burada vicdan azabı çekiyoruz.
Bu aslında bu tarzda çalışanlar da ister istemez işin tecrübelisini, işin, işin ehlilerini de zor durumda bırakmış
E tabii, tabii.
Tabii tabii tabii.
oluyor. Ama siz bunlar için de önlem almış durumdasınız. Her ne kadar sektör sıkıntısı olursa olsun bunların da üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başarıyorsunuz.
Şu anda tabii, tabii, tabii. Evet.
E, peki özellikle Mehmet Ali Bey bir soru sormak istiyorum sizlere. otuz yedi yıldır bu sektördesiniz. Çok uzun bir zaman süreci gerçekten.
Evet.
E, ve en başta söylediğim gibi şu anda kendi sektörünüzde lider bir konumdasınız. Bu başarının sırrı nedir?
Şimdi onu söyleyemeyiz. Çünkü onu kurban olduğum Allah, biz ilk başladığımızda ben bir e, Anadolu pick-up'la başladım bu işe. Doğruluktan, efendilikten başka bir şey yok. Dost önemli bu işte. Doğru çalışmak lazım.
Evet.
Doğru çalıştığı zaman her zaman için başarı da geliyor, çevre de geliyor, her şey geliyor.
Başarı da geliyor, kalite de sağlanıyor zaten diyorsunuz.
Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar çok önemli şeyler. Onun için biz çalıştığımız yerde bir itibar bırakıyoruz. Bu itibar ne demektir? Mesela adamın diyor ki ya şurayı şöyle de alsan ne olur? Alıyoruz. Ya işte bu bizim pazarlığımıza yoktu demiyoruz. Ha oradan bir para kazanmayabiliriz. Ama önemli olan o insan bize birkaç yıl sonra diyor ki ya filan yerde benim akrabamın işi var.
Hı hı.
Ne oluyor? Hemen o bizi oraya yolluyor. Yani bunlar çok güzel şeyler.
Kesinlikle.
İtibar çok güzel bir şeydir bu.
Bu itibarı da en güzel şekilde sağlamış durumdasınız.
Tabii.
Biz de sizleri tebrik ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Ve Seyfettin Bey'e dönüp tekrar bir de projeleri ona sormak istiyorum.
Sağ ol.
Yeni projeler var mı Seyfettin Bey?
Yeni projeler, şöyle bir projemiz var aslında. Makinelerimizin şu an yıkımda sıkıntı olarak yeni yönetmeliğe dayanarak söylüyorum ben. Yeni yönetmelikte ne var? Mesela dinamitle patlatma olayı. Özellikle o. O kullanılmaz. O nerede kullanılır? Türkiye dışında mesela. Niye? Bizim e, binalarımız müsait değil buna. Burada apartman arası on metre, on iki metre. Sen burada dinamitle bina, binayı yıkacağın an yan taraftaki binayı yıktığın andır. O açıdan bizim tek projemiz şu an onun üzerinde çalışıyoruz daha doğrusu. Yüksek erişimli bir iş makinesi düşünüyoruz. Ee, şu an onun çalışmaları içerisindeyiz.
Çalışmaları içerisindesiniz.
Yani çünkü artık teknolojiye e, uymamız lazım. Şu an projemiz o.
Can Ticaret zaten teknolojiyi çok yakından takip ediyor. Fakat biraz daha öncülüğünü fazlalaştırıp teknolojiyi bir adım ileriden takip etmeye başlayacak sanırım.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu da aslında farkınızı ortaya çıkartıyor aynı zamanda.
İnşallah. Yani e, çünkü artık insan gücü e, bu gibi şeylerde bitiyor.
Kesinlikle.
Çünkü dayanmıyor buna, insan yüreği dayanmıyor. Mesela toz olsun, gürültü olsun, patırtı olsun. Bugün biz insan gücüyle bir binaya yaklaşık Ee, nereden baksanız daha önce babamgilin yıktığı zamanlar bir binaya yaklaşık üç ay, iki ay, bir buçuk ayda indirip yıkıyorlardı. Şu an biz beş altı katlı binaları emin olun başlıyoruz. on gün içinde, sekiz gün içinde komple yıkıp ve molozunu temizliyoruz.
Yerden bir ediyoruz, tertemiz ediyoruz.
Yani o yüzden e, güç almamız lazım. İş makinesi olsun vesaire bu gibi şeylerden güç almamız lazım. Bunu düşünüyoruz. Şu an onun çalışmasını yapıyoruz daha doğrusu.
Evet, ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizleri
Sağ olun.
Sağ olun.
ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için ve bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Öncelikle Mehmet Ali Bey'den başlamak istiyorum.
Vallahi ne diyeyim şimdi bir şey diyemiyorum ki her şey için e, yeni kanalınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sizin buraya da geldiğinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz sizlere teşekkür ederiz.
E, çok güzel bir şeydir. Bizi de umutlandırdınız yani, sevindirdiniz bizi. Aslında istiyoruz yani devamlı böyle bir kanalla böyle görüşmek, böyle etmek güzel bir şeydir.
Bu yapılan işlerin tanıtımı, ne kadar zor olduğunu, ne kadar büyük bir emek olduğunu aslında.
Bu yapılan işlenmekler yani çünkü biz ne kadar ifade etsek kimse bizi anlamaz. Ama böyle şeylerde e, siz olduğunuz zaman daha da güzel yerlere bizi de sizi de güzel yerlere götürüyorsunuz.
Kesinlikle.
Biz de siz buraya geldiğinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hepsine de başka bir sağ ol.
Teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz Seyfettin Bey?
Başta siz olmak üzere e, çekimde ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bizi ekran başında seyreden arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle insanlarımız bu son yapı denetim çıktı. Yani deprem yasasından sonraki yapılan binalardan ellerinden geldiği kadar o binaları tercih etsinler.
Hı hı.
Deprem öncesi olan binaları kesinlikle, kesinlikle biz önermiyoruz kimseye. Çünkü deprem öncesi yapılan binaların demirin yüzde ellisi yok. O açıdan tüm izleyenlere, seyircilerimize de buradan özellikle söylüyorum. Deprem sonrası olan binaları, yani yeni yapılan e, binaları tercih etsinler. Onlara teşekkür ediyorum.
Evet, bu önerileri mutlaka dikkate almalısınız diyorum.
Sağ olun.
Ben de tekrar teşekkür ediyorum sizlere bu başarılı çalışmalarınızdan
Sağ olun.
Sağ ol.
dolayı başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Oldu, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Can Ticaret'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.